Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün M C L turnuvasının şu an final maçındayız. Ve ormanda sizlerle birlikte Roger oynayacağım. Karşı taraf kaçmakta çok usta olduğu için e, mavi item alacağım ve direkt bir bakayım karşıya direkt zırh, zırh botu alacağım ya savaşçı botu alacağım. Karşıda hasar oranları aşırı yüksek. O yüzden Saber'dan falan, Leslie'den, Zilong'dan ileride olur da late'e kalırsa fazla hasar yemek istemiyorum. Özellikle Saber zaten oyun başında çok fazla hasar çıkaran bozuk bir çar. O yüzden direkt buradan Akdeniz'e oynayacağım. Böyle abi alalım. Çok iyi. Koşalım abi. Seri bir şekilde koş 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 koş. Saber gelmeden. Şöyle abi direkt alalım. Hiç uzatmaya gerek yok. Bizimkiler Leslie'yi iyi kıstırdılar şu anlık. Direkt zaten bizim büyücümüz direkt zaten aşağı yani. Ya, takım çok iyi. üç maçları çok güzel geçiyor. Zaten e, geçen maç ben yanlışlıkla orman itemi almayı unuttum. O yüzden resmen yani ormancısı oynadık. Şu ansa gördüğünüz gibi e, M L B B'deki en güçlü ormancı olan Roger'ı oynuyoruz. Kurt formundayken aşırı tanklaşan ve hasarı da çok yüksek çıkıyor onunla birlikte. İnsan formundayken belli bir seviyede çok iyi dürtüyor da bizimkiler sattı gibi bir tık. Abi şöyle bana doğru oynarsan kanka. Şöyle. Şöyle vuralım abi. Vur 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 vur. Vur kanka vur vur vur. Vur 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 vur. Ah. Kill bana kalsaydı daha iyi olacaktı ama sorun değil. Toplan abi, toplan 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 gel. Gel kankam gel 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 gel. Destek ataydın iyiydi ya. Ee, şöyle arkadaşlar, şu an ben ne çıkıyorum bilmiyorum. Ama ben direkt şöyle bitmeyen savaşta başlayacağım. Ne çıktım pek önemi yok artık. Şöyle abi vuralım. bir iki bir iki bir iki. Tamam, çok güzel abi. Ormanımızı aldık, direkt Blue'ya gideceğim. Blue'dan da direkt üste gank atacağım. Beatrix'imiz öldü, sorun değil. Canım birazcık az ama yapacak bir şey yok da. Ah, bizimkiler baya kötü öldüler. De yukarıya oynayacağım ya zaten şimdi ben. Eğer kaçmamak gibi bir şey yaptılarsa zaten geçmiş olsun. Hepsini öldüreceğim.
Ah be, çalamadım. Bekle kanka, bekle. Bekle. Şöyle bir bekle atalım. Johnson. Şöyle abi vuralım biz de. Çok güzel abi, çok güzel. Çok güzel abi, çok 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 iyi, çok çok çok. Şöyle. Au. Ah be. <laughs> Allah. Arkadaş sen kaç dakikadır orada bekliyorsun ya? Vallahi azmine hayran kaldım. Gelsene kanka oynayak. Neyse gitti. Geri çekilelim biz de. Direkt karşı ormancının şöyle ormanlarını düşürme amaçlı olarak onun ormanlarını alalım da kanka Angela dikkat. Öldüğün gibi bir tık. He? Yok, oynanmaz burası. Neyse geri çekilelim direkt. Şunu satalım abi. Boşu boşuna durmasın bizde. Aldık ama yapılacak da bir şey de yok. Abi bu ne ya? Adam herkesi tekleyip tekleyip çıkıyor. Şöyle abi orman dönmeye biz devam edeceğiz. Şöyle vuralım abi, vuralım. Şöyle seri bir şekilde. Çok kötü biraz başladık oyunun başına da sok sıkıntı değil. Toparlarız. Şöyle ben ormanımı direkt döneyim. Ya araba sıkıntı. Araba aşırı stun atıyor. De bizim aşağıya gidiyor. Kanka geri çekil. Araba geliyor. Şöyle abi direkt vurduk, çok iyi. De bir tık öldük gibi, yok ölmedik ölmedik, sorun yok. Şunu abi şöyle vuralım. Arkadaş adam sallamıyor bile. Şöyle kanka geri çekil, geri geri. Geldiler. Çık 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 çık. Valeden dürtülmek istemiyorum. Bekleyelim şöyle abi. Bakalım neler neler olacak da. Ne yakmaydık be. Bir saat yakmaya maruz kaldık ya. Şöyle abi biz yavaş yavaş ormanımızı alalım. Bitmeyen savaşımızın da bitmesine çok az kaldı. Şöyle abi vur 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 seri seri. Şöyle abi. Çok iyi abi. Vur vur vur. Vur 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 vur. Çok iyi. Hayır. Abi bir tane bile kill bende kalmadı ya.
Allah aşkına ya. De neyse ya, sorun değil, sorun değil. Bizim arkadaş toparladı oyunu. Çok iyi bir şekilde domine ettik orayı. Bir an öldük sandım da orada. O yüzden böyle ufaktan bir böyle telefonu salasım geldi. Çünkü Johnson çok iyi oturdu. Yerleri değil saldırdı da işte. Oradaki killer bende kalsaydı. Yani garanti yani. Ölmeyecektim de. Yapacak bir şey yok. Can sağlığı diyelim. De bizim arkadaş da öldü. Ya araba resmen herkeste combo atıyor. Saber'ı alıyor, Zilong'u alıyor. O şekilde oynuyor. Kulelerde aşağı kuleyi bir tek açamadık. Onun dışında tüm kuleleri halletmiş durumdayız zaten. Direkt arkadaşlar ikinci balta alacağım. Saldırı hızı için ve beni savaş ortasında daha iyi tutabilmesi için. Şöyle abi bunu da aldık. Buradan da red'i alacağım. Birazcık e, T F atmamız gerekiyor. Ya atarsak da takımca atalım da. Birazcık yani savaştan uzak kalalım. Kasılalım hepimiz. Tamam abi güzel. Şöyle devam edelim. E bizim burayı açmaya çalışacaklar. Şöyle. Şöyle abi direkt bir tane patlattık mı? Çok iyi abi gel. Şöyle abi vuralım. Vur vur vur. Hadi bir tane daha. Kanka geri çekil. Geri çekil. Ölme ölme ölme. Lütfen ölme ölme. Ölme ölme. Ölme ya. Yapma be. Bakayım oynayabilir miyiz ki? Müsait bir ortam varsa oynarız diyecektim. İyi bizim takım toparladı zaten. Şöyle direkt geri çekilelim abi. O ne ya? Nereden ulti açtın? Abi yok şu an tehlikeli ya. Şöyle ormanlardan seri bir şekilde can toplamaya çalışacağım. Şöyle vuralım abi. Tamam. yüz beş can da oradan aldık. De Saber burada. Yok abi yok, geri çekil. O şey yapana kadar ben şunu alayım da. Yani beni kaldırıp yere bir vurursa direkt mor, morse eder yani ya. Abi çok hızlı aldı ya. Normalde bu kadar hızlı almaması gerekiyordu. Bu ne tamamlamış? Oo, ikinci baltayla direkt şeyi tamamlamış. Tamam biz de ikincimizi tamamladık da. Bakayım şurada bir yerde olma ihtimali. Yok abi. Tamam burası temiz. Kanka ufak bir destek. Ay be, ne hızlı ne kadar hızlı koştum be.
Bizim adam direkt öldü. Abi yeter artık, kaçmayın ya. O kaçıyor, diğeri kaçıyor ya. Bu ne abi? Bakalım. Şuradan geçerler mi? Yok. Şuradan şuraya geçelim abi. Hadi bakayım şimdi gene kaç da göreyim ben seni. Abi yeter. Vallahi billahi yeter. Sonda ya. O kaçıyor, diğeri kaçıyor. Sinirlerim bozuldu resmen. Şuradan direkt arkadaşlar canavar avcısı kılıcı alacağım. E, büyük bir ihtimalle bundan sonra bir vahşi güç yaparız. Şöyle abi. Heh. E, şimdi nereye kaçacaksın? Şöyle abi vur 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 vur. Çok iyi. Direkt arkadaşlar midden kulemizi açalım. De Leslie gibi geldi. Aynen Leslie geldi. Saldır abi. Şaka. Şöyle. Uf. Bu sefer de biz kaçalım, ne olmuş? Geri döndüm, şaka yaptım. Kana bir. Şöyle abi. Vur, düz vuruş, düz vuruş. Çok iyi. He, başka. Allah yapma be. Hadi. Lan. Yuh. Yeter be. Vale'den stun yedik. Johnson'dan stun yedik. Yani ufak ufak şuraya baksana abi. Bu nedir ya? Bu kadar beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Sıkıntı yok. Kendimizi boşuna tribe de sokmayalım. Öldüysek öldük. Takımımız sonuç olarak takımımıza da güveniyoruz. Onlar da çok iyi oynuyorlar. Özel, özellikle büyücümüz falan herkes birbirini çok iyi tamamlıyor. Angela'mız da bize yeteri kadar yardımcı oluyor zaten. Yani vahşi güç zırhını zaten aldıktan sonra büyük bir ihtimalle bana daha çok vuramamaya başlayacaklar. Şöyle yetişelim abi. Ultim varsa at diyeceğim de yokmuş ultisi. Kankam sen niye bu kadar çok kaçtın be? Şöyle abi direkt kafasına vuralım. Abi yeter ama ya. Bu ne ya? Karakter bana mısın demiyor. Şöyle abi. Seri bir şekilde vuralım. Vur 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 vur. Evet. Sorun yok. Lord almışlar. Dakika on iki Lord'u değil, bir şey değil. Dokunmaz bize. Bizim zaten arkadaşlar seri bir şekilde alıp toplarlar orayı.
Şöyle abi savunma. Vahşi güç zırhını alalım. Kanka geride takılın birazcık ya. Niye saldırıyorsunuz ki yani? Geride takılın, Lord'u kule altında da tutabilirsiniz. Kanka toplan toplan, boş ver. Kuleyi atsınlar, boş ver. Abi vur ya. Çok kötü. Sattık ya. Arkadaşlar bu tarz pozisyonlarda yani şey yapmayın yani. Ya kule altında elinizden geldiğinizce almaya çalışın. Çok güzel abi. De kuleyi verdiğiniz gibi bir tık. Vurun abi minyona. Güzel. Alt kulenin bir vurumluk canı kaldı. Arkadaşlar aşağı. Aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor. Salın adamı, geri çekilin abi. Minyonlarınızı itin. Ve alt kuleye verdik gibi ya biz bir tık. Aynen. Belliydi zaten. Sorun değil. Sorun yok. Sorun yok. Yavaş vur daha sen de. Ciğerimizi söktü resmen. Yok. Tamam, vale ultisini açtı. Şöyle abi vuralım yavaş yavaş. Şöyle abi. Çok güzel. Toplan abi, toplan. Toplan toplan toplan. Oyun biter. Oh. Sonda ya. Vallahi var ya son saniyede. Ya bir an oyun gitti gibi bir şey oldu da. Takım çok iyi oynadı. Bize çok iyi oynadı. Karşı takım da hata yaptı birazcık. Erkenden ultilere basarak. Ya beklemeleri gerekiyorlar bizden hamle. Şöyle abi. Çok güzel. Herkesin ellerine sağlık. Takımı tebrik ediyorum. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç yaptık. Herkesin ellerine sağlık tekrardan. Bakalım M V P biziz. Beklediğimiz gibi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız ve hangi hero'yu sizin için oynamamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.